Şimdi bu kalan maçları önümüzdeki haftayı Trabzonspor bay geçecek. Maçı yok Trabzonspor'un. Belki yeni teknik adamın takımıyla biraz daha çalışabilmesi açısından bir avantaj olabilir bu. Sonra Konya deplasmanı, içeride Ankaragücü maçı. Zor maç artık. Ankaragücü ligde kalmaya, tutunmaya çalışıyor.
Giresun.
Fenerbahçe deplasmanı.
Fener deplasman, Giresun deplasman.
Karagümrük içeride. Yani içeride oynayacağım maçlarda Ankaragücü, Karagümrük derli toplu oynuyor. Orada bir Alanya'da içerideki maç görece kolay olabilir. Onun dışında kolay maçı yok.
Evet, hepsi zor maç. Bugün baktım yani fark yemeyelim de gidelim diyorlar.
Ya bitse de gitsek durumu.
Havalar o. Fark yemeyelim de gidelim.
Bitse de gitsek durumu var.
Maç 3-1 yani hiç öyle bir şey yok. Maç gidiyor. Fazla fark olmasın gidelim havasında.
Hocam şimdi <laughs> sen sevmiyorsun biliyorum şu kadro mühendisliği, transfer mühendisliği sözlerini, kavramlarını. Fakat şimdi bir şampiyon takım var elinde. Bazı oyuncular alıyorsun. Bildiğim kadarıyla da hani teknik adamın da özellikle isteklerini yerine getirmeye çalıştı bir önceki yönetim. İşte Bartra'yı alıyorsun. 3 küsur milyon euro yıllığı var. Bartra çok fazla bireysel hata yapabilen, pozisyon kaçırabilen bir oyuncu ki bunu zaten bilen biliyor. Yani belli bir kariyeri var ama ne olduğunu, ne durumda olduğunu hani kime sorsalar söyleyebilir. Gbamin'i alıyorsun. Hani delici hücumları var diye, oyunun iki tarafını oynuyor diye alıyorsun. 2 küsur milyon euro alıyor. Yanındaki onun üçte birini alan Siopis daha faydalı oynuyor. Şimdi bunun gibi transferler oldu. Yani Umut Bozok çok verimli olamadı. Cornelius gitti, Maxi Gomez alındı. Aynı katkıyı yapamadı.
Şimdi olay ne biliyor?
Trezeguet bir var bir yok.
Ender, şimdi bak. Abdullah Avcı ne kadar kaldı Trabzon'da?
Yarım oradan, yarımdan biraz fazla. Burada da yarımdan biraz fazla. Bir de aradaki şampiyonluk sezonu.
Evet. Yani kaç oyuncu aldırdı Abdullah Avcı?
Ha, bilmiyorum tabii.
Ben ona bakarım. Bu oyuncuları aldırırken ne konuştular yöneticiyle? Nasıl aldırdılar bunu? Yani ne dedi Abdullah Avcı bunları alırken? Niye biliyor musun? Abdullah Avcı gitti. Çocuklar şeyin başına kaldı. Yönetimin başına kaldı. İşte ondan bahsediyorum abi. Yönetimlerde bu işleri bilen, anlayan, teknik direktörle tartışabilecek, teknik direktörle konuşabilecek, kulübün uzun vadede ne yapacağını yapacak Bir futbol aklı lazım. Hocam bunu kuramadığın müddetçe yeni gelen idareci, eski idareciler gelenle eski bilemezler abi bunlar.
Doğru söylüyorsun ama
Bir futbol aklı olacak bir kulübün. Hangi kulüp? İşte teknik adam aldırır tamam. Bir de senin aldıracakların var ve senin bir planın var. Yarın Abdullah Avcı gidecek, Hasan Avcı gelecek, Erman Avcı gelecek.
o zaman da teknik adamın işine karıştın diyorlar.
Hayır. Hayır abi, karışma değil. Beraber karar vereceğiz. Yok öyle hikaye. Ben menajerle konuşacağım, onu alacağım. Sen gittin. Bu her takım için söylüyorum bunu. Abdullah Avcı için söylemiyorum.
Tabii.
Bunun bir kısa vadesi var, bir uzun vadesi var. Bu işin.
Öyle tabii. Bir ortak akılla hareket etmek lazım.
Futbol aklı yok. Futbol aklı yok.
Ortak akıl.
Yani bir futbol aklı yok kulüplerde. Bu Fenerbahçe'de de böyle işte. Alınan futbolcular. Yıllarca Ali Koç geldikten sonra ne oldu?
Ya hocam işte son bu sene devre arasında Oosterwolde ile Samet alındı. 10 milyon euro verildi. Yani Oosterwolde'de Samet'te ne kadar katkı verebildi? Soru işareti. Hele Oosterwolde. 10 milyon euro. 10 milyon euroya bayağı üst seviye stoper alırsın. Sağ stoper.
Evet.
Yatarsın 4-5 yıl oh dersin.
Evet. Bunun yerli kısmı var. Yerliye bakarsın. Yurt dışı bakarsın. Bakarsın ya. Bu sene alırım, kiraya veririm, seneye oynatacağım dersin. Çok hesaplı bulursun. Çok iyi adamların olur. Gezersin, tozarsın, bakarsın. Artık eskisi gibi değil ki dünya.
Tabii canım, dünya küçük, iletişim çağındayız.
Çok şey önüne geliyor.
Evet, tabii ki.
Atlarsın gidersin. Futbolcu alırken bir defa futbolculuğundan öte aile yapısı, ahlakı,
Tabii tabii. Yani sadece saha içi değil.
baba kumar mı oynuyor, içki mi içiyor, akşam geç mi yatıyor, ne yapıyor? Aldıktan sonra bunlara bakamazsın. O zaman bakacaksın.
İşte o anlamda
Takıma uyuşu, huzursuz mu?
şimdi geçen sene
Yani öyle bir topçu alıyorlar, gazeteler yazıyor işte. X takım bu futbolcuya gitti, hemen bakıyorum ertesi günü bir başka büyük takım filan. Burada menajerler ara gazı veriyorlar gazetecileri kullanarak. <coughs> Gazetecileri kullanmasalar olmaz. Yemekler, seyahatler. Ben biliyorum geçmişte yani. Brezilya'ya gidip futbolcu seyretmeden otelde kalıp dönen antrenörleri biliyorum. Hala yapıyorlar.
scoutlar da var.
Evet, vukuatlar da var.
Öyle.
Başkanlar da var bildiğim.
Scoutlar var, vukuatlar var.
Tabii. Yani
Şimdi ama işte geçen sene şampiyonluk gelince
insanların sırtında sigara söndüren filan.
hocanın da istedikleri diyorsun ki ya bu adam başardı. Yani alınan kupalar var. Sadece şampiyonluk değil.
Tamam hocam.
Kupası, süper kupası, lig şampiyonluğu falan. Bu kadar işin ters dönmesi enteresan. Yani Bilemiyorum. O yani bu kadar keskin farklı 180 derece döndü iş.
Şimdi Nwakaeme sen de iyi oynuyordu. Ha, Şampiyonlar Ligi'nde falan oynayacak bir oyuncu değil yani Nwakaeme.
O ayrı bir şey.
Ama Türkiye'de işe var. Sen Nwakaeme'yi verip ne bileyim ona 500 biri fazla verip başka birini alıp da oynatamıyorsan onu tut.
Trezeguet'i aldı.
Çünkü o senin elinde hazır olan birisi. Onu denemişsin abi. Yani evet.
Sörloth gitti. Cornelius gitti. Cornelius gitti ya.
Yani sen ona göre bu transferler bilmiyorum abi. Yani Trabzon'un alacağı oyuncuların
Şimdi işte en son Vitor Hugo gitti.
yani şimdi Trabzon'a gelip oynayacak oyuncu farklı, İstanbul'a gidip oynayacak oyuncu farklı.
Tabii.
Antalya'ya gidip oynayacak oyuncu farklı. Bunların hepsi değişik abi. İstanbul'da gelen yabancı oyuncunun ailesi bilmem nesi, hani çocuklarının okulu mokulu her şeyi var ama Trabzon'da bunları bulamayabilirsin. Belki de oraya bekar futbolcu alacaksın. Veya oraya uyan bir evli futbolcu falan. Ya bunlar o kadar yani bu iş o kadar şey değil hocam.
Bir de her futbolcu büyük takımda olmuyor. Umut Bozok leblebi gibi gol atıyordu Kasımpaşa'da. 3 golü var şu anda.
Evet.
Yani büyük takım futbolcusu olmak başka bir şey. Olmuyor ki, aynı şey olmuyor işte. Olmuyor. Örnek işte hemen aklıma geldiği için Umut Bozok örneğini veriyoruz. Umut Bozok gibi var böyle çok fazla oyuncu var.
Şimdi bak antrenöre yazmış bizimkiler. İlk maçında kaybetti. <laughs>
Bjelica ilk maçında. İlk maçın günahı olmaz ama onu da söyleyelim yani.
Yani ilk maçında kaybetti olmaz.
İlk maçın günahı olmaz. Şimdi zaten işte devre arası programında da konuştuk. Şu anda tanıyacak.
Tabii.
Takımı, ligi, şehri, ülkeyi, bunların hepsini tanıması belki de bu süreci en faydalı geçirmesini sağlayacak şey de bu tanıma süreci. Trezeguet 7 gol 1 asist. Gomez. Hocam bak şimdi. Maxi Gomez 5 gol 3 asist alıyorsun. İşte Sörloth'un, Cornelius'un ulaştığı gol sayılarını düşünüyorsun. Nwakaeme'yi bile düşünüyorsun. Şimdi Trezeguet, mesela Nwakaeme'nin geçen yıl neydi? Ben çift hanelerde gol ve 9 mu 10 mu asist diye hatırlıyorum. Evet. Bardi 5 gol, Yusuf Yazıcı 3 gol ve Umut Bozok 3 gol ya. 3 gol. Gol kralı oldu bu adam.
Ya tamam da orada gol kralı olurken yanında kimler oynuyordu? Hangi oyun sistemiyle oynuyordu?
Hangi şartlarda?
Buraya alırken hangi oyun sistemini oynatacaksın?
Heh, doğru hatırlamışım. Nwakaeme geçen yıl 13 gol, 10 asist.
Evet, 23 neredeyse.
Sadece lig performansı.
Tabii.
Şimdi onun yerine aldığın 3'te 1 kadar üretmiş. 8 gol katkısı vermiş.
O zaman ondan daha iyisini bulursan al. Ondan daha iyisi yoksa verme. Adamla para konusunda anlaşamadın. Çünkü adam gitmek istemiyordu. Ha, Şampiyonlar Ligi'nde olur mu olmaz ama seni götürüyordu Türkiye Ligi'nde.
Ya oldu, gelen oldu mu ki Şampiyonlar Ligi'nde?
Tabii.
Yani bazı şeyleri dedim ya sana. Buna teknik adam yönetimin futbol aklı olacak hocam. Yönetimin. Gelen kulüp yönetiminin bir futbol aklı olacak. Tartışacaklar. Var mı öyle insanlar? Hangi takımlarda var? Var. İşte şeyde Karagümrük'te futbol hakkı var. Başkan artık çekirdekten gelme aşağıdan. Her şeyini biliyor.
Şimdi bu Ertuğrul Bey de ailesi hep futbolun içinde insanlar.
Ya ailesi futbolun içinde yani
Herhalde o da orada o şekilde büyümüştür diye düşünüyoruz, öyle değil mi?
bir tanesi öldü, ikisi yaşıyor. Biri benden büyüktür Coşkun abi. Ben üçünden de oynadım.
Değil mi?
Karşı karşıya da oynadım, yan yana da oynadım.
Dayısı mı oluyor acaba?
Dayısı oluyor.
Dayısı oluyor değil mi?
Üç kardeş. Coşkun abi, Coşkun Şahinkaya şey derler, Kabak Coşkun derler lakabı. Çok tatlı bir adamdır. Ondan sonra bir kardeşi var Bülent, vefat etti. Küçük Bülent. İstanbulspor'da falan oynadı. Çok kalite oyuncuydu. Bir de Güngör var. Güngör daha çok fiziğe dayalı oynardı. Güngör bizim takımda oynadı. Coşkun abiyle ben hem karşı karşıya oynadım hem Ankara Gücü'nde oynadım. Bülent'le karşı karşıya oynadım. Onların bir de şey vardır, doktor vardır Cerrahpaşa'da. Kardeşleri falan. Hepsi arkadaşımdır onlar yani.
Dolayısıyla yani onu bir avantaj olabilir. O ortamda büyümek, o şeyi yaşamak, görmek.
İnşallah olur. Yani inşallah olur. Ama tabii abi o zamanlar farklı, şimdi farklı hocam.
Tabii fark.
O zamanki şartlarla şimdi şartlar aynı değil.
Fark. Ama hani işin nüvesini biliyor olmak, nasıl olduğunu biliyor olmak bir faydadır. Yani altyapısının olması bir insanın o anlamda faydadır.
İnşallah. Yanında bu işi bilenlerle mi çalışacak? Yani Trabzon'da kolay yer değil abi.
Tabii o önemli. O çok zor.
Çok karışan oluyor orada.
Çok zor. İşte ne kadarsa nüfus o kadar teknik direktör var Trabzon'da. Bir de iyi anlıyorlar hani öyle boşa konuşmuyor.
Ya kadınlar madınlara bizim Necmi vardır Perekli.
Tabii tabii tabii.
Annesi maçtan 2 saat evvel gelip tribünde oturuyordu abi. Ben gittim evlerinde falan kaldım. Tribünde oturuyordu abi maçtan 3 saat evvel. Yolda kadınlar hesap sorarlar Trabzon'da.
Dolayısıyla işte zor, kolay değil. İyi bir yerel basını var. Güçlü yerel basını var. Yani kolay değil orada işini yapmak.
Hem güçlü hem adamı da kolay götürüyor.
Tabii. <laughs> O yüzden kolay değil yani Trabzon'da çalışmak.